Amerika Birleşik Devletleri'nde Toyota'nın güvenlik sorunları nedeniyle geri çağırdığı araçlarla ilgili yürütülen soruşturmanın ilk sonuçları açıklandı. Sorunun müşteri şikayetlerinde belirtildiği şekilde elektronik aksamdan kaynaklandığı iddiasını ihtimal dışı bırakan rapor, Japon otomotiv devini sevindirdi. Amerikan Kongresi'nin talebi üzerine yürütülen soruşturma 10 ay sürdü.
Toyota's problems were mechanical, not electrical.
Toyota'nın problemlerinin elektronik değil mekanik olduğu anlaşıldı.
That comes after one of the most exhaustive, thorough, and intensive research efforts ever taken.
Ve bu şimdiye kadar yapılan en uzun ve zorlu bir soruşturma sürecinin ardından ortaya çıktı. Toyota ani hızlanma problemleri yüzünden 12 milyona yakın aracını geçtiğimiz 2 yılda geri çağırmak zorunda kalmıştı. NASA mühendislerinin incelemeleri sonucunda geri çağrılan modellerdeki problemin elektronik değil mekanik olabileceği belirtildi.
Bottom line is that NASA
NASA tarafından yapılan incelemeler neticesinde müşteri şikayetlerine konu olan elektronik aksamdaki arızaların ani hızlanmalara neden olduğu iddialarını doğru çıkaracak herhangi bir bulguya rastlanmadı.
did not find evidence that malfunctions in the electronic throttle control caused large unintended accelerations as described by consumer reporters.
Davacı avukatları ise raporun tartışmalı olduğunu, zira NASA'nın sadece Toyota tarafından sağlanan bilgiler ışığında incelemelerde bulunduğunu öne sürüyor.